Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Arena oynayacağız. Evet arkadaşlar, daha fazla PUBG Mobile videosu gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk baş bunu açacağım. Ondan sonra öbürünü açacağım ve burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an bakınıyoruz, güzel bir timimiz var. Onlarda daha güzel bir tim var. Ama elimizden geleni yapacağız. İnşallah büyük bir farkla bu maçı alacağız arkadaşlar. Ne diyoruz? Alacağız, alacağız. Bu maçı da alacağız. Zıpıtı zıpıtı çıktı diyoruz arkadaşlar.
Welcome to PUBG Mobile.
Team match, let's go.
Şuradan M416 al. Şuradan da K98 al.
The blue team has scored for the first time.
Evet arkadaşlar. Abi ömrümü taradım ya. Ömrümü taradım ya. Evet arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Şu an bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hala sıfır leşimiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir leşimiz var arkadaşlar. Bu adamlar güzel oynuyor. Abi bu ne şimdi abi? Bu ne şimdi? Ha, bu ne şimdi? Sana
Killing For the red team. The red team is in the lead. Killing spree for the
Baksana abi. Benim bu adam burada olduğumu nereden biliyor arkadaşlar?
Expired!
Evet arkadaşlar.
Dead! Reloading!
Bayağı vurdum ama ben ona şimdi. İlla... Oha!
Be careful!
Normal.
You're losing the game.
The red team is heading to a perfect win. Killing spree for the red team.
Evet arkadaşlar.
Red team victory!
Şimdi bir de öbürünü yapıp geleceğiz arkadaşlar. Abi bayağı iyi oynadılar. Ben ne yapabilirim? Bayağı iyi oynadılar. Şu adam taşımış zaten bizi. Evet. Bekliyoruz şu an. Durun arkadaşlar, hemen dur, yanlış yaptım. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an başlıyoruz.
Welcome to PUBG Mobile.
Arkadaşlar, burada hakem iyi mi gidiyor? Şöyle diyorlar bazıları. AKM iki seviye kaskla 2 tane 2-3 tane vurduğumu ölüyor adamlar diyor.
Team match, let's go.
Yani kas gidiyor diyorlar. Yani deneyelim bari. Şu
The blue team has scored for the first time.
adam güzel oynadı.
Dead!
Oy. Gerçekten öyleymiş arkadaşlar bence.
Nice shot!
Reloading.
Evet arkadaşlar, o adamı bayağı vurdum. Abi orada nasıl headshot vurabiliyor direktmen ya? Abi ben onun topuna
Target down.
vurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar adam çok seri değil mi? Durun bakalım. Evet, arkadaş bu neymiş ya? Bak ben o adam taktiğini biliyorum.
Killing spree for the red team.
O yüzden buraya böyle bir el bombası attım.
The red team is in the lead.
Kendi bomba patlayacaktım az kalsın arkadaşlar. Oha! Anam. Oradaymış ya yarısı da.
Enemy down.
Yarısı da oradaymış ya.
No mercy.
Yarısı da oradaymış ya. Yarısı da oradaymış ya. Arkadaşlar hayır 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 hayır, bu hile bu hile bu hile bu hile. Evet arkadaşlar. Bir ihtimal geri çevirmemiz var.
Cover me.
Ama bir ihtimal, durun bakalım.
Nice shot.
Durun arkadaşlar.
No mercy. Target down.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunları arkalayabilir miyim ki?
Enemy down. Clear.
Evet arkadaşlar, ikisini de vurduk. Evet, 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 evet.
Expired. Reloading. Dead.
Evet arkadaşlar. Bir ihtimal geri çevirmemiz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Be careful. You're losing the game.
28-35.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Arkadaşlar bu adam hile. Kesin yani, bu adam net hile.
Killing spree for the red team.
Target down.
Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım oğlum.
Red team victory.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaş daha gelmedik. Durun arkadaşlar, bir de kasa açalım. Şu an bir kasa açıyoruz arkadaşlar. Saat 7'de PES maçı gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir defa bir de bir açıyor. Evet arkadaşlar, kasamızı açmış bulunmaktayız. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.